Günaydın. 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 Muhteşem bir günden günaydın herkese. Günaydın ve iyi günler herkese. Günlerden cumartesi ve biz Galatasaray Üniversitesi'ne Özge'nin master mezuniyetine gidiyoruz. Biraz şık oldum. <laughs> İstediğimden daha şık oldum yani. İlk defa bir mezuniyete şahit olacağım. Bir de Galatasaray Üniversitesi'nin mezuniyetleri nasıl oluyor onu da çok merak ediyorum. Cübbelerini daha önce görmüştüm. <laughs> Cübbelerinin çok güzel olduklarını biliyorum.
Listede isimler maskeli. Yani böyle sadece baş harfleri var. Bakıyor bakıyor bulamıyor kendine. Sonra bir tane GGY gördü. Bu ben miyim acaba? D8'den falan mı yazdılar diye düşündü. Aradı. Sonra da dün dediler ki 2'de gel. Cidden yanlış yazmışlar demek.
Özge Koşun yazmış.
Allah.
Milletin fotoğrafçıları falan gelmiş, yetim kaldım diyor.
Neyse benim zaten işim kalmadı. Bir makyajımı yapacağım.
Villalara vardık. Ben gelinin kaynanası olarak online'ım bugün. Gelinin annesi hazırlanıyor. <laughs> Birazdan çıkacağız. Taksi bekliyoruz. Çiçeklerimiz.
Adam galiba iptal etti, anlamadım.
Hemen geliyorum dedi.
Aa,
Evet.
Rezalet.
benim de bakmamı ister misin bir uygulama üzerinden?
Olur, ne varsa.
Tamam.
Anlamadım niye böyle bir şey yaptı.
Davetiyelerimizdir.
Biz üçümüz her kombinasyonda dördümüz yani. Üçlü üçlü her kombinasyonda aynen.
Ha, dördün üçlüsü mü?
Aynen. Ve aynı açıdan aynı fotoğraf.
Tamam, ben sizi bir dörtlü çekeyim.
<laughs> Çok güzel ya.
Çok iyi. Evet, hadi. Beni bir bumerang çeksene, şöyle yapmak istiyorum.
<laughs>
Şeyler.
Ay pardon, çok özür dilerim.
Nereye?
Bilemiyorum şu anda.
Buradan devam mı edelim? Ya bence yürürüz.
Şu an kırmızı aldı.
Aa, şurası boşmuş diye fotoğraf
<laughs>
Yukarıya çıktık. Biliyor muyuz?
Bilmiyorum ki.
Öncelikle Galatasaray Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü 2021-2022
İnsan sağlığı üzerindeki olumsuz etkilerinin yanı sıra günlük hayatımızda
Özge Gizem Yerlikaya, Birce Deren Sezegen.
Tebrik ediyoruz ekonomi hukuku mezunlarımızı. Siz iç koridordan yerlerinize dönün lütfen. Ekonomi hukuku mezunlarımız iç koridordan yerlerine dönsünler.
Çok sıcak. Sıcak. Hadi çekiyorlar. Koş. Koş, koş. Çekiyorum. Gel, gel, gel. Birden. Ben şöyle ismini göstermek istiyorum ya.
Biraz pardon. Biraz hafif şöyle bir gidebilir misiniz?
Kusura bakmayın.
Teşekkür ederim. Şöyle bir şey yapıyoruz da size gelmeyin.
Özge, Özge. Gözükmüyor mu?
Bir tek solo çekilmiyorum.
Hadi çekilelim.
Kim çekiyor?
Ben gelmiyorum.
Hayır. Ay gel buraya.
Hepiniz geçin. Arka bayağı kötü.
Bu tarafa dönün.
Başım döndü ayol.
Çıktık şimdi. Bir yere gidip oturacağız. Kalabalıktı bayağı. Bu sadece Sosyal Bilimler Fakültesi'nin master şeyiydi. Mezuniyetiydi bir de.
Allah.
Demeye çalışıyorum. Ya tabii daha zor girmek ama ya eşek gibi yaptım. Başka çarem yok. Başka kaynak yok ki. Hani başka bir şekilde yurt dışına kafa kalkma ihtimali yok. Ya iş bulacağım, yurt dışına yazacağım, oraya gideceğim. Başka hiçbir çarem yok. Hani başka...
Kalktık şimdi Feriye'den. Nişantaşı'na geçiyoruz. Ama şu an burada trafik inanılmaz. Yani bir cumartesi günü olduğu için yeterince kalabalık. Bakalım, bilmiyorum nasıl geçeceğiz Nişantaşı'na. Bir de hava hafif soğudu. Üstümü değiştirseydim güzel olabilirdi. Niye?
Güzel.
Güzel. Aklıma o geliyor, onu söylüyorum yani.
Ben eşyadan da bulacağım.
Akaretlerden yukarıya çıktık şimdi. Fig diye bir yere geldik. Nişantaşı Akaretler arasındayız. Neresi burası?
Maçka.
Maçka.
Fig.
Fig. Çok şirin, çok tatlı, minik bir yer.
YouTuber mı oldun? Ha? Evet. Gel.
Kız meşhur.
Tabii. <laughs> Tabii.
Bilge hayalindeki arkadaşı buldu. Sen ciddi misin?
Tabii.
Tabii.
Çok meşhur değilim canım ya.
Sesleri kapatacak herhalde. Yok, kapatmıyor. Bir tane video var. Arka sokaklar müzik.
Aslında
Dilan senin çektikleri tüm telefon sen mi attın bunları?
ne?
Dilan, görüyor musun senle Özge'nin oldukları? Atıldı mı?
Evet.
Sen bu dersi gitmeden mi alıyorsun?
Bunlar atıldı evet.
Atıldı, atıldı, atıldı. Ben Taylan'la fotolarımı bulamıyorum.
Sen benim telefondan çektin onları.
Bunun gibi alman gereken çok sayıda ders var mı?
Ben Taylan'la, Uğur'la, Seray'la, Yunus'la fotolarımı bulamıyorum. Part part, iki part o.
Bende değil o.
Onları şeyle çektik, analogla çektik.
Sizde de dijitalde de olmalı ama.
Dijitalde çektik de.
Aynı şey.
Dijital hiç hatırlamıyorum.
Emin olamadım.
Bir de diversity,
Makineden çekmiş olabiliriz ya beraber.
farklı kişilere Ama telefonda da var.
Bende telefonda yok.
Ama yani bir sürü detayı vardı, unuttum şimdi ama bayağı şok oldum yani bazı şeylere.
Bu acaba MIT'nin uyguladığı bir şey mi? Yoksa Amerika'da çoğu okul yapıyor mu bunu?
MIT'nin
Canım benim. Kutlu mutlu olsun inşallah.
İnşallah.
Hayat sana daha çok güzel günler göstersin.
Hep birlikte.
Daha bir sürü şeylerimizi kutlayalım inşallah hep beraber.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Duygulandım ya, yaşlı dövmeyi ya.
Sizleri çok öpüyoruz. <laughs>
Görüşmek üzere.
Bilge görüşürüz.
Görüşürüz zaten ya.
Taylancığım, umarım bir daha görüşürüz.
Görüşürüz, ben buradayım.
Tamam.
<laughs> Hepinizi çok seviyoruz.
Biz de seni.
Hoşça kalın.
Bye bye.